Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşı sofranızı süsleyecek birbirinden kolay ve pratik altın meze tarifi hazırlıyoruz. Bu lezzetli ve kolay altın meze tarifine geçmeden kanalıma abone değilseniz eğer yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk meze tarifimiz yoğurtlu pancar mezesi tarifi. Pembe sultan mezesi olarak da bilinen pembe rengiyle kendine hayran bıraktıran çok lezzetli bir meze tarifi. Bunun için bir tane orta boy kırmızı pancarı tencerenin içerisine alıyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Kabuğunu bu aşamada soymadım. Pancara çatal batacak kıvama gelinceye kadar pişirip haşlıyorum ve ardından soğumaya bırakıyorum. Soğuyan kırmızı pancarın kabuklarını soyuyorum ve ardından pancarı rendeleyerek hazırlıyorum. Eğer isterseniz hazırlamış olduğumuz bu pancar mezesini pancarı çiğ kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Pancarı rendeledikten sonra şimdi yoğurdunu hazırlayalım. Yaklaşık 3-4 yemek kaşığı süzme yoğurdu bir kasenin içerisine alıyorum. Bir diş sarımsak ve biraz da tuz ekledim. Haşlayıp rendelediğimiz kırmızı pancarı da ekliyorum ve yoğurt ile hepsini güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıkça çok güzel pembe rengini ortaya çıkarıyor gördüğünüz gibi. Rengi, lezzeti muhteşem, pancarın tatlılığıyla yoğurdun uyumu muhteşem bir hal alıyor. Yoğurtlu meze tariflerinden en güzeli diyebilirim. Rengine ise gerçekten ben bayıldım ve böylelikle pancar mezesini hazırlamış olduk. Şimdi sırada ikinci meze tarifimiz olan arpacık soğan mezesi tarifimiz var. Altında nefis süzme yoğurt, üzerinde karamelize arpacık soğan ile yemeğe doyamayacağınız bol baharatlı, şahane ve farklı bir meze tarifi. Hemen başlayalım yapımına. Bunun için bir tavanın içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağını aldım ve üzerinden hazırlamış olduğum arpacık soğanları ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Soğanlar pişmeye başladıktan sonra ara ara karıştırarak hem karamelize olup hem de yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam ediyorum. Soğanlar iyice karamelize oldu ve artık yumuşadılar gördüğünüz gibi. Şimdi soğanı ocaktan alıyorum ve sıra geldi lezzetini katacak malzemeleri eklemeye. 1 yemek kaşığı %100 nar ekşisi ve 1 yemek kaşığı nar ekşili sos ekliyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kekik ve 1 çay kaşığı kişniş, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da susam ekledim. Şimdi arpacık soğanları baharatlar ve nar ekşisiyle güzelce karıştırıyorum. Kullandığımız baharatlardan sevmediğiniz varsa çıkarabilir, istediğiniz varsa ekleyebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Bol baharatlı çok güzel oluyor ama onu söyleyebilirim.
Servis tabağının içerisine süzme yoğurdu aldım ve üzerine hazırlamış olduğumuz karamelize arpacık soğanı hemen kaşık kaşık dökerek hazırlıyorum. Eğer isterseniz süzme yoğurduna sarımsak da ekleyebilirsiniz ama bence bu haliyle çok daha güzel ve lezzetli oluyor. Kalan sosunu da bu şekilde arpacık soğanların üzerinden gezdirdikten sonra karamelize soğan mezesi de artık hazır sayılır. Servis etmeden önce son bir dokunuş olarak üzerinden birazcık maydanoz ve birazcık da susam serpiyorum. Ardından yoğurtlu karamelize soğan mezesi de servise hazır. Şimdi sırada ister kahvaltılık sos tarifi olarak tüketebileceğiniz, isterseniz de meze olarak afiyetle yiyebileceğiniz bir tarif olan muhammara tarifi var. Muhammara tarifi için 2 dilim bayat ekmek kullanıyorum ve onu robottan çekeceğim. Eğer bayat ekmek yoksa yerine 4 dilim etimek de kullanabilirsiniz. Bu şekilde iri taneli olacak şekilde ekmeği çektikten sonra karıştırma kabının içerisine alıyorum. 3 tane közlenmiş kapya biber ve 2 diş sarımsağı da robottan iyice geçiriyorum. Ve robottan çekmiş olduğum közlenmiş kapya biberleri de şimdi karıştırma kasesinin içerisine aldım. Yarım su bardağı irice kıyılmış ceviz, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı biber salçası ve 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı toz biber ve 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Son olarak 1 tatlı kaşığı nar ekşisini de ekledikten sonra muhammara tarifinin bütün malzemelerini iyice karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra biraz dinlendirip servis edebilirsiniz. İlk karıştırdığınızda kıvamı bir tık daha açık oluyor ama sonrasında koyulaşan güzel bir kıvama sahip meze tariflerinden bir tanesi oluyor. Acuka tarifi olarak da bilinen çok lezzetli bir meze tarifi muhammara mezesi. Eğer isterseniz kahvaltılık ekmek üstü sosu olarak da muhammarayı hazırlayıp afiyetle yiyebilirsiniz. Çok ama çok güzel oluyor. Şimdi sırada kerevizi sevdiren meze tariflerinden bir tanesi olacak. Elmalı kereviz mezesi ya da elmalı kereviz salatası tarifi var. İlk olarak kereviz mezesinin yoğurt sosunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için 4-5 yemek kaşığı kadar süzme yoğurdu bir tabağa aldıktan sonra üzerinden 2 yemek kaşığı kadar mayonez ekliyorum. 1 diş sarımsak ve 1 çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yoğurt sosunun malzemelerini iyice karıştırıyorum. Orta boy bir kereviz kullanacağım. Kerevizi soyup hazırladıktan sonra hemen rendeliyorum. Biliyorsunuz ki kereviz çok çabuk kararabilen bir sebze. O yüzden ilk başta yoğurdunu hazırladık ve kerevizi rendeler rendelemez yoğurdun içerisine aktarıp güzelce karıştırıyoruz.
Kerevizi yoğurt ile iyice karıştırdık. Gördüğünüz gibi şimdi diğer malzemesini hazırlayalım. Bir tane orta boy ekşi elma kullanıyorum. Onu da şimdi hemen rendeleyerek hazırlıyorum. Yine aynı şekilde elmayı da rendeler rendelemez mezenin içerisine katıyorum ki elmanın rengi de değişmeden onu da güzelce karıştırmak istiyorum hemen. Elma ve kereviz uyumu gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Kereviz salatasını elmalı denemediyseniz mutlaka elmalı kereviz salatası olarak deneyin diyorum. Son olarak bu elmalı kereviz mezesinin içerisine yarım su bardağı irice çekilmiş ceviz ve kerevizin yeşil saplarını incecik doğradım. Onu ekliyorum. Onları da güzelce karıştırdıktan sonra çok lezzetli bir yoğurtlu meze tarifi olan elmalı kereviz mezesi de servis için hazır oldu. Eğer kerevizi sevmiyorsanız kesinlikle size kereviz sevdirecek bir meze tarifi diyebilirim. Hazırlaması çok kolay ve yerken de elma kereviz uyumu çok güzel geliyor damağınıza. Etrafını bu şekilde elma dilimleriyle süsledikten sonra artık yoğurtlu elmalı kereviz salatası da hazır. Şimdi sıra geldi herkesin sevdiği salata tariflerinden bir tanesi olan köz salata tarifine. Közlenmiş patlıcan mezesi olarak da bilinen bu tarifimiz için ilk olarak domatesleri doğrayarak başlıyoruz. 2 tane çeri domates doğradım. Bir tane yeşil acı biber doğruyorum. Bir küçük soğan. Malzemeleri doğrayıp salata kasesinin içerisine aldım ve soğanın acısının çıkması için üzerinden yarım limon suyu, birazcık tuz ve bir tatlı kaşığı sumak ekleyip soğanı limon suyu ile karıştırıyorum. Közlenmiş salatayı servis etmeden hemen önce hazırlayacağım için bu şekilde soğanı limonlamak istedim. 3 tane közlenmiş kapya biber ve 3-4 tane de közlenmiş patlıcanı ekliyorum. Küçük bir kase maydanoz da ekledim. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve 1 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ilave ettim. Ardından bütün malzemeleri karıştırıyorum ve közlenmiş patlıcan salatası da artık hazır. Bu hazırlamış olduğumuz köz patlıcan salatasını mutlaka servis etmeden hemen önce karıştırın. Çünkü erkenden karıştırırsanız salata sulanabilir. O da hoş bir görüntü olmayacaktır. Ve ardından servis tabağına alıp bu köz sebze salatasını servis edebilirsiniz. Sıra geldi son meze tarifimiz olan turp mezesi tarifine. Turpu sevmeyen ben bile bu mezeyi seve seve bayıla bayıla yedim, öyle söyleyebilirim. İlk olarak salatanın sosunu hazırlayalım. Bunun için yarım limon suyu, 2 yemek kaşığı sızma zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı isot, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı sumak ekliyorum. 1 yemek kaşığı da nar ekşisini ekledikten sonra sos malzemelerinin hepsini güzelce karıştırıyorum.
Küçük 3 tane turp kullanacağım. Şimdi turpları ince ince doğrayarak hazırlıyorum. Doğramış olduğum turpları sosun içerisine alıyorum ve sos ile turpları güzelce karıştırıyorum ki her yerine güzelce soslansın ve sos ile turplar bütünleşsin istediğim için. İyice karıştırdıktan sonra bu bol soslu turp mezesi ya da turp salatası diyebileceğim son tarifimiz de artık servis için hazır. Misafir sofralarınız için hazırlayabileceğiniz birbirinden kolay ve farklı 6 yeni çeşit meze tarifini sizlerle birlikte hazırlamış oldum. Eğer farklı meze tarifleri arıyorsanız, meze çeşitleri arıyorsanız, yılbaşı sofralarını süsleyecek mezeler hazırlamak istiyorsanız ya da böyle birkaç bir şey atıştıracağım, yanında şöyle kolay meze tarifleri yapayım diyorsanız hazırlamış olduğumuz bu 6 yeni kolay çeşit meze tarifini deneyebilirsiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.